Kalın burun derisine sahip bireylerde ameliyat sonrası memnuniyetsizliğin başlıca nedeni o kalın derinin bizim oluşturduğumuz iskeletin üzerine tam iyi bir şekilde adapte olmamasıdır. Yani şöyle söyleyebiliriz. Bir elimizde kontrol edemediğimiz kalın bir deri varken diğer elimizde kısmen kontrol edebildiğimiz bir iskelet yapımız var. Dolayısıyla bu hastalarda iyi bir sonuç elde etmek istiyorsak prensibimiz şu olmalı. Eğer deriyi o iskelet yapısına adapte edemiyorsak, ki edemiyoruz, gördük bunu daha önceki tecrübelerimizden, iskeleti o deriye adapte etmemiz lazım. Yani başka bir deyişle eğer ameliyat esnasında o deri bolluğunu hesaba katmaksızın iskeleti kontrolsüz bir şekilde küçültürsek o deri bol gelecek. Dolayısıyla evet, daha küçük bir buruna sahip olacaksınız ama çok daha şekilsiz bir burun olacak. O da size bir memnuniyetsizliğe yol açacak. Bunun yerine o kalın deriyi tabandan gelecek şekilde iskeleti belirgin bir hale getirmek çok çok daha iyi sonuç vermektedir bu hastalarda. Sonuç olarak kalın burun derisine sahip hastalardaki prensiplerimiz ve manevralarımız klasik ameliyatlara göre bazı farklılıklar göstermektedir. Peki kişisel olarak ben ne gibi uygulamalar yapıyorum farklı olarak bu hastalarda? Bunlardan biraz kısa kısa bahsetmek istiyorum size. Birinci manevram, o burun ucundaki o kırdakların o oval formunu mümkün olduğunca üçgenimsi bir hale getirecek şekilde baştan şekillendirmeye çalışıyorum. Bu bir. İki, burun ucuna ek kırdaklar yerleştirip özellikle profilden baktığımızdaki o görüntüyü mümkün olduğunca desteklemeye çalışıyorum. Üç, bu hastalarda özellikle burun ucunu çok fazla kaldırmamak gerekiyor. Çünkü öyle yaptığınız zaman özellikle o inceltemediğimiz o burun kanatlarının kalınlığı çok çok ön plana çıkabiliyor. Dolayısıyla bunlarda çok kararında bir açılanma ayarlaması yapmak lazım bu hastalarda. Dördüncü manevra ise burun ucuyla sırt kısmı arasındaki geçişi biraz yumuşatabilmek adına uçtaki o kalın kırdakları mümkün olduğunca inceltiyorum. Tabii ki bu inceltmenin mutlaka bir fonksiyonel bir sınırı vardır. O sınırı aşmayacak şekilde küçültürseniz şuradan çok daha kibar ve güzel bir geçiş sağlamış oluruz. Bu hastalarda diğer önemli bir husus bu burun bağlarıdır. Bu bağları bu hastalarda özellikle çok çok iyi onarmak lazım. Çünkü bu bağların iyi bir şekilde onarıldığı hastalarda deri ile o iskelet arasındaki o adaptasyon çok çok daha iyi olmakta ve çok daha güzel bir şekil almakta burun yapısı. Diğer bir önemli nokta ise şu burun kemik kısmının genişliğidir. Bu hastalarda mümkün olduğunca kararında bir incelme yapmak gerekiyor. Çünkü çok fazla inceltebilirsiniz. Çünkü burası kemik yapı. İstediğiniz kadar inceltebiliyorsunuz ama gereğinden fazla bir incelme sağlarsanız göreceli olarak burun ucunu, o küçülttüğünüz burun ucu göreceli olarak yine büyük gelmeye başlayacak. Çünkü insan algısı genellikle bir şeyin büyüklüğüne karar verirken o çevredeki dokularla arasında bir kıyaslama yapar. Dolayısıyla siz burun ucunu ne kadar küçültürseniz küçültün, burayı çok kontrolsüz bir şekilde daraltırsanız göreceli olarak o burun ucu yine büyük gelecektir gözünüze.
Yine benzer mantıkta burundaki o kemeri alırken de çok kararında bir törpüleme ve e, kemik alma işlemi yapılması lazım. Çünkü aynı şekilde özellikle çok fazla alırsanız o bölgeden, bir profilden baktığınızda yine burnucu çok çok fazla e, büyük gelecek gözünüze. İki, önden baktığınızda buradaki deri orada yığılacak. Çünkü tabandaki iskeleti gereğinden fazla küçültmüş olacaksınız siz bu gibi durumlarda eğer fazla kemer kısmından alırsanız. Ve kalın burun derili hastalarda uyguladığım diğer bir e, uygulamaysa özellikle burun içinden aldığım e, fazla kırdaklar ve o kemik törpüleme esnasında elde ettiğim o kemik tozlarını mümkün olduğunca ameliyattan sonra burun sırtına tekrar monte ediyorum. Buradaki amaç özellikle o geniş tabanda, çünkü bu hastalar biliyorsunuz genellikle tabanları da geniş oluyor. O tabanı mümkün olduğunca üstten ek bir dokuyla destekleyip daha böyle ince, daha zarif bir burun sırtı geçiş sağlamaktır. Bu çok önemli bir manevra bence bu hastalarda. E, ve son olarak da bu hastalarda e, deri inceltme işlemleri yapılıyor. Bu hastalar bunu çok çok soruyorlar ama ben her zaman söylüyorum. Ben mutlaka her hastada bir deri inceltme işlemi yapıyorum. Ama buna çok bel bağlıyor muyum? Kesinlikle hayır. Yani çok etkili olmuyor açıkçası o deri inceltme işlemleri. Ama bazı hastalarda orada böyle ek yumuşak dokular oluyor. Onları mutlaka zaten bu ameliyat esnasında deri kanlanmasını bozmayacak şekilde yapıyorum. Çünkü gereğinden fazla yaptığınız bir inceltme cidden iyileşme problemleri yol açabiliyor. Deri çok fazla yapışıyor e, o alttaki iskelete ve çok daha böyle e, istemediğimiz daha kötü bir görüntüye yol açabiliyor. Bu verdiğim o teknik e, detaylardan sonra hani kalın burun derisine sahip hastalara e, özellikle şu mesajı vermek istiyorum. Burada en önemli şey beklentileriniz. Eğer beklentiniz benim oraya yepyeni bir burun koyacakmışım gibi böyle çok daha farklı, çok daha böyle küçük bir burun elde etmek istiyorsanız cidden bu ameliyat sizin için bir hayal kırıklığı olabilir. Hiç o sürece girmeyin. Ama beklentiniz yüzünüze daha uyumlu, daha böyle şekilli, daha biçimli bir burunsa kesinlikle artık o size bahsettiğim o güncel tekniklerle çok çok daha iyi, çok çok daha çarpıcı, çok çok daha yüzünüze uyumlu bir burun elde etmeniz mümkün. Hani ne çok moral bozun ama ne de çok böyle beklentiniz açıkçası yüksek tutun. Çünkü bu ameliyattan sonra memnuniyetinizi belirleyen temel faktör sizin beklentilerinizle benim size yapabileceklerim arasındaki e, farkın ne kadar e, belirgin olduğudur açıkçası. O teknik e, detaylardan sonra hani kalın burun derisine sahip hastalara e, özellikle şu mesajı vermek istiyorum. Burada en önemli şey beklentileriniz. Eğer beklentiniz benim oraya yepyeni bir burun koyacakmışım gibi böyle çok daha farklı, çok daha böyle küçük bir burun elde etmek istiyorsanız cidden bu ameliyat sizin için bir hayal kırıklığı olabilir. Hiç o sürece girmeyin.
Ama beklentiniz yüzünüze daha uyumlu, daha böyle şekilli, daha biçimli bir burunsa kesinlikle artık o size bahsettiğim o güncel tekniklerle çok çok daha iyi, çok çok daha çarpıcı, çok çok daha yüzünüze uyumlu bir burun elde etmeniz mümkün. Hani ne çok moral bozun ama ne de çok böyle beklentiniz açıkçası yüksek tutun. Çünkü bu ameliyattan sonra memnuniyetinizi belirleyen temel faktör sizin beklentilerinizle benim size yapabileceklerim arasındaki e, farkın ne kadar e, belirgin olduğudur açıkçası.